Akademik alanda yapılacak çalışmalarla Elazığ'ın ve Türkiye'nin mevcut sorunlarına çözüm önerileri sağlamayı amaçlayan Strateji Geliştirme ve Planlama Derneği faaliyetlerine başladı. Farklı alanlarda çalışan akademisyen ve farklı meslek gruplarından kişilerin bir araya gelerek kurduğu dernek, Elazığ'ın ve Türkiye'nin sorunlarının çözümüne ilişkin hazırladığı raporları kamuoyu ve ilgili kurumlarla paylaşacak. Strateji Geliştirme ve Planlama Dernek Başkanı Profesör Doktor Mehmet Çavaş, belirledikleri 3 çalışma alanı doğrultusunda faaliyetler yürüteceklerini ifade etti.
Özellikle akademik alanda yapılacak ciddi çalışmaları ülke problemlerinin çözümüne katkı sağlaması noktasında yapacağımız çalışmalarla birlikte ortaya koyacağımız raporları kamuoyuyla paylaşacağız. İlgili kurum ve kuruluşlara bunları sunacağız. Birinci çalışma alanımız bu olacak. İkinci çalışma alanımız da özellikle yine kamuoyu doğrudan, toplumu doğrudan ilgilendiren konularla ilgili çeşitli çalıştaylar, konferanslar, kongreler düzenlemeyi düşünüyoruz. Onunla ilgili konusunda uzman bilim insanlarını gerek kendi üniversitemizde olsun gerek dışarıda olsun onları ilimize çağırıp o konularla ilgili hem çalıştay hem konferans hem kongre şeklinde toplumun bilinçlendirme, farkındalık oluşturma noktasında çalışmalarımız olacak. Üçüncü çalışma alanımız da yine özellikle sanayicilerimizin ihtiyaç duyduğu danışmanlık hizmetlerini vereceğiz. Çünkü bizim hem Fırat Üniversitesi'nde hem de bizim derneğimizin yönetimindeki bütün akademisyen arkadaşlar gerçekten kendi alanlarında çok ciddi birikimleri olan arkadaşlarımız. Ya bu noktada da eğer sanayicilerimizde herhangi bir konuyla ilgili danışmanlık hizmeti talebi olursa biz o noktada da yine Elazığ'ımıza katkı sağlamaya çalışacağız.